Selamünaleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Her kim zina, livata yani eşcinsellik ve içki gibi kötü işlere müptela olup tevbe etmek ister de Perşembe gününden başlayarak 3 gün oruç tutup bu günler içerisinde haram ve şüpheli yiyeceklerden, yağlı yiyeceklerden, et yemekten ve tüm hayvani gıdalardan sakınarak her gün bu ismi şerifi Perşembe günü imsaktan sonraki ilk saatte, Cuma günü imsaktan sonraki 5. saatte, Cumartesi günü imsaktan sonraki 2. saatte. Bu saatleri kollayamayan ise herhangi bir saatte 1000 kere zikrederse Allahu Teala ona hidayet edip doğru yola kavuşturur. Böylece inşallah haramlardan sakınan takva sahibi birisi olur. Günahlardan nefret eder. Allahu Teala lütfu keremiyle ona nasuh tövbesi nasip eder ve onu şeriate muhalif olan her türlü fiilden muhafaza eder. Evet, bu ismi şerifimiz Erbain-i İdrisiye isimli eserde bulunan 40 adet esmadan bir tanesi. Ya Samedu min gayri şebihin fela şey'e kemislihi ya Samed. Manasına gelecek olursak, ey kendisinin hiçbir benzeri bulunmayan, herkes kendisine muhtaç olup, kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan ve hiçbir şey kendisine benzemeyen Ya Samed. Evet, Allah günahlarımızı affetsin. Allah'a emanet olun. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.